Vay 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 vay. Spin atma, spin atma, spin atma. Polis geliyor. Abi bu araba nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Vay vay vay. iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide e tabii ki yeni bir araba alacağız. beş yüz elli beş bin param var. Bugün yeni arabamız yine bizim yollarda çokça sıklıkla göreceğimiz arabalardan bir tanesi olacak ve ben bir de bugün M dördü kullanarak gitmek istiyorum. Şimdi M dördü aldık diye sanmayın, B M W alacağız. B M W almayacağız arkadaşlar ama bugün gerçekten güzel arabalardan bir tanesini alacağız. Dediğim gibi bizim ülkemizde hem dışarıda sokağa çıktığınızda çok rahatlıkla görme ihtimaliniz olan arabalardan bir tanesi bu, e, bugünkü alacağımız araba. Ben şu M dördü bir alayım, tamam mı? Abi M dört vallahi çok güzel ya. Gerçekten bir M dördünüz varsa başka araba herhalde istemezsiniz diye tahmin ediyorum. Çok güzel gözüküyor B M W M dört. Şimdi M dörtte abi artık şöyle güzel bir araba alalım. Hemen garajları, pardon dur, galerileri aktif ettim. Burada mıydı? Yok, bura değil. Bura mıydı? Burada değil. Zaten ben bir tekte bulsam şaşarım. Yok abi, tekte bulamam ben. İlla hepsine bakacağım. Anca orada buluyorum şeyi. Şuna bakayım. Ee, aynen buradaymış. Bak. Tam burada çok güzel bir araba var arkadaşlar. Bakalım hangi araba olduğunu tahmin edenler olabilecek mi? Gerçi kapaktan da küçük resim şeyden başlıktan gördünüz ama olsun. Oradan da hala görmemiş olup da tahmin etmek isteyenler varsa yorum bölümüne yazsın hangi araba alacağımı. Güzel arabalardan M dört. Vay vay vay. Yakında M dörde özel bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Bir modifiye gününde M dörde güzel bir modifiye etkinliği düzenleyeceğim. Bir tasarım yapmaya çalışacağım. Tasarım konusunda biliyorsunuz iyi değilim. Oyun da zaten çok müsaade etmiyor iyi olmanızı ama yaptıkça yaptıkça daha iyi hale geleceğim. Sizin yazdığınız taktikleri de uygulamaya çalışacağım. Ee, tasarım yaparken dikkat etmem gerekenler konusunda onlara da bakacağım. Şimdi bugünkü arabamız çok güzel araba. Vallahi güzel araba. Pahalı arabalardan değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani şuradan bir girelim. Bakın tam karşıda kırmızı olan Skoda Octavia'yı bugün satın alacağım sizin için. Güzel arabalardan bir tanesi derken garaj dolmuş yine ya. Ya abi yine mi garaj doldu? Yine garajlar doldu. Arabaları fullledik. Alacak edecek yer yok yine. Yine gidip garaj satın alacağım. Neyse dur. Bir gidip garaj satın alalım. Geleyim ondan sonra arabayı alalım arkadaşlar. Vallahi yani arabalardan garajlara bir yer kalmıyor. Çok fazla arabamız olmaya başladı yine. Eskisi gibi. Ee, çok fazla doldurduk arabalarla garajları. Evlerde yer yok. Garajları fullledik. Şimdi yeni bir garaj alalım. Şimdi yeni garajımız hemen şu arka tarafta bir tane garaj varmış. Bir oraya gidelim. Taslaksızsa alırım. Taslaklıysa almayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir bakayım öncelikle.
altmış bine dört araçlık bir garaj. Burası niye bu kadar ucuz? Abi garajın konumuna baksanıza. Denizin dibi, galerinin dibi, polisin, hastanenin, her şeyin yanında. Çok güzel bir garaj. dört arabalık bu garajı satın aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten ucuz bir garaj. Taslaklı garajları en sona bırakacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen yakındaydı. Tekrar gidelim. Şu Octavia'yı bir satın alalım. Testlerimizi yapıp puanımızı verelim arkadaşlar Octavia'ya. Haydi bakayım. Şuradan indim. Dikkat. Şunu da kapat abi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. beş yüz binimiz var. Paramız umarım yeter Octavia için. Ya tahminim yeter ama yine de <laughs> bir an emin olamadım yani. Yetmese ne yaparız? Yeter. iki yüz yetmiş beş binmiş. Bir kaputu açıp bakayım. Gördüğünüz gibi buralar fotoğraf, normal resim ama şunlar biraz daha böyle üç boyutlu yapılmaya çalışılmış. Motor kısmı bu şekilde. Jantlar falan çok güzel. Skoda'nın güzel arabası. Tabi bu Octavia'nın eskisi. Bunun yenisi de var ama oyundaki eski kasası arkadaşlar. Bagajı görüyorsunuz. Direkt buradan açılıyor. Çok geniş bir bagaj açma var. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Arka koltuğa bir oturup bakayım abi. Arka taraf gayet güzel gözüküyor. Koltuklar falan bayağı spor koltuklar diyebilirim. Ön tarafa bir de bir bakayım. Güzel. Güzel güzel. İçi de yani gayet e, hoş duruyor. Bence gayet başarılı bir araba olmuş arkadaşlar Octavia. Şimdi ben bunu satın aldım. Gerçekten e, güzel arabalardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Bizim de garajlarımızda artık Skoda Octavia bundan sonra olacak arkadaşlar. Şu camları ben bir açayım. Şurayı da açayım. Testlerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi önce hız testini yapacağız. Bizim klasik en önemli testimiz arkadaşlar. Yani bir arabada top speed, hızlanma en önemlisidir benim için. Yani benim gözümde bir arabanın yüksek hızlı olması tamam önemli. Tamam tehlikeli, o da ayrı bir şey ama bence hatta top speed'den daha önemli bir şey varsa bence hızlanmadır arkadaşlar. Şimdi iki tane araba düşünün. İkisi de iki yüz kilometreye kadar çıkabiliyor. Mesela B M W üç serisi de iki yüze çıkıyor. Tofaş da iki yüze çıkıyor ama Tofaş iki yüze çıkana kadar bir gün geçiyor. Hani örnek veriyorum ama B M W örnek veriyorum otuz kırk saniyede iki yüze çıkıyor. Şimdi öbürü iki yüze çıkıyor, hiçbir anlamı yok yani. Bir günde iki yüze çıksa ne yapayım ben arabayı? Mesela değil mi? Önemli olan bence top speed'den çok hızlanması, ivmelenmesi bence daha önemli bir arabada. Yani ne kadar hızlı son hıza ulaşıyorsa, ne kadar hızlı yüksek hıza ulaşıyorsa bence daha güzel. Ama top speed de tabii ki önemli. Önemli olan ikisi de olsa da bir tık daha şey ağır basıyor benim gözümde. Hızlanma daha önemli. Neyse, güzel bir uzun bir açıklama yaptık. Şimdi Skoda Octavia ile top speed testi başladı. yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüzü devirdik gidiyoruz. Allah, bu araba bu kadar basıyor muymuş? iki yüz otuz. Vay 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 vay. Spin atma, spin atma, spin atma. Polis geliyor. Abi bu araba nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Vay vay vay. iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli kilometre. Skoda Octavia, muhtemelen bu Octavia'nın şeyi modeli, e, V R S olan var ya, işte R S bilmem ne R S modeli. Yani düz Octavia değil bu araba arkadaşlar. Octavia'nın mesela Golf'ün G T I'leri var ya, bu Skoda'da da, e, V R S yazıyor. V'nin anlamını bilmiyorum da R S diye, yani V R S olan tipi, yani normal bir Octavia'nın çok daha hızlısı. Normal bir Superb'nin de V R S'si var diye biliyorum. Çok daha hızlı versiyonları. iki yüz elli kilometre. İnanılmaz bir hız arkadaşlar. İnanılmaz bir hız gerçekten. Yani Skoda ne yaptın ya? Abi vallahi ne yaptın böyle? Çok güzel gidiyor. Harika gitti. Yalnız şu an bir şey dikkatimi çekti. Sağ tarafa bakın abi. Bu arabanın drifti nerede ya? Abi bu araba nasıl drift aktif olmaz ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bu arabada nasıl drift aktif olmaz? Düşünün. Abi adamlar pick-up'a bile drift koymuşlar. Skoda Octavia'da iki yüz elli kilometre hıza giden bir arabanın drift özelliği kapalı. Polisten de çok rahat kaçtık. Çok güzel bir hızlanması var. İnanılmaz iyi top speed'i var. Ama drifti kapalı bu arabanın. Gerçekten olacak gibi değil. Çok saçma arkadaşlar bir arabanın driftinin kapalı olması. Özellikle Skoda Octavia gibi güzel bir arabanın ki kapalıysa gerçekten saçmadır. Ben şu an kendim drift yapmaya çalışıyorum dikkat ediyorsanız. Yani bu arabanın driftinin kapalı olması gerçekten haksızlık olmuş arkadaşlar. Büyük haksızlık olmuş hem de. Ama yapacak bir şey yok. Kapalıysa da oynayamayacağız. Şimdi artık son teste geçiyorum arkadaşlar. Son testimiz offroad bölgesinde tırmanma performansı yapacağız. Bakalım tırmanmada bizi neler bekliyor göreceğiz. Aman aman Allah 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 Allah, yan gidiyorum artık var ya, dikkat. Abi bu araba benim tahminime göre offroad bölgesinde çok sağlam bir performans gösterecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu benim tahminim. Bakalım tahminim tutacak mı? Beraber göreceğiz. Hazır mısınız? Offroad bölgesine doğru giriş yapıyorum. Yeni arabamız Skoda Octavia arkadaşlar. iki yüz elli kilometreye çıkabilen Skoda'nın güzel, sevilen arabalarından bir tanesi.
Ve gerçekten hızlanmasını bayağı beğendim. Gerçekten beğendim. Çitleri yara yara geçtik vallahi. Ama gerçekten güzel bir araba. Bayağı hoşuma gitti. Sadece driftinin kapalı olması çok saçma. Kapalı olmaması gereken bir araba ve burayı çok zor çıkıyoruz. Çıkamıyorsun. Octavia ne yapıyorsun ya? Yapma bunu. Abi bu araba buraya çıkamaz ki. Daha buraya çıkamıyoruz biz. Bu araba nasıl tırmanacak daha? Oo, şu an büyük sıkıntı var. Haberiniz olsun. Büyük sıkıntı var arkadaşlar. Bu araba buraya çıkamıyor. Bu ne abi ya? Ya böyle bir şey olmaması lazım. Nasıl çıkamıyoruz abi? Biz bu arabayla iki yüz elli kilometreye bastık. İnanılmaz bir ivmelenmesi var bu arabanın. Nasıl buraya çıkamıyoruz biz bu arabayla? Vallahi şu an ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Ya bu arabanın buradaki yere çok rahat çıkabilmesi lazımdı. Nasıl çıkamadık? Yani şuraya bile çıkamadık ya. Şuraya bile çıkamadık biz bu arabayla. İnanılmaz sıkıntı. Neyse son tepeye çıkalım. Zaten bura zorunlu değil. Ama buraya çıkamayan buraya da çıkamaz. Burada daha o minik tepeye bile tırmanamadık. Yani şuradaki performans çok kritik. Bak şuraya bile zorlanıyor. Çok enteresan bir durum var bu arabada. Çözemedim. Bak dörtlerine falan bakmayı unuttuk. Neyse güzel yanıyormuş ışıkları falan ama yine de büyük sıkıntı. Ciddi anlamda büyük sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı. Şimdi artık son tırmanmamızı yapıp puanımızı vereceğim. Dedim size. Dedim size abi bu ne ya? Ya o kadar övdük arabayı, iki yüz elli basıyor, şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Yani bir araba şuraya nasıl çıkamaz ya? Bu test geçersiz. Ya başarısız yani şimdiki yapacağım geçersiz. Bir daha denemek istiyorum, merak ettim gerçekten mi çıkamıyor? Harbiden çıkamıyor. Octavia şu an mahvettin sen, bıraktın bütün yani. Ben size söyleyeyim şu an e, çok ciddi puanını kıracağım. Abi nasıl çıkamaz ya iki yüz elli kilometre hızla giden bir araba minik bir tepeye nasıl tırmanamaz? Nasıl tırmanamaz gerçekten anlamadım şu an. Gerçekten anlamadım. Ama sonuç olarak tırmanamadı arkadaşlar. iki yüz elli kilometrelik top speed'i ve hızlanması, polisten kaçışını çok beğendiğimiz bu arabanın drifti kapalıydı. Drift testi yapamadık. Ama tırmanma konusunda gerçekten son zamanların en kötü performansını gördük. Çok kötüydü gerçekten. Bırakın tırmanmayı, tepenin o hafif yamaca bile çıkamadı ya. O kadar kötü bir performans geldi Octavia'dan. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da performansı bu şekilde. Ve artık ben de puanımı yavaş yavaş netleştirdim. on üzerinden altı buçuk puan bence Octavia için gayet yeterli. İçim içi fena değil. Gayet yeterli. Güzel bir araba ama drift yok.
Ee, tırmanma gerçekten çok kötü. Bu tırmanmada bu kadar kötü olmasını puanının fazla kırdım. Çünkü orası bizim olmazsa olmaz testimiz. İkinci tepe. Ya oraya çıkamayan iki üç puan kafadan gidiyor zaten. O yüzden bence altı buçuk puan bu araba için gayet yeterli bir puan. Işıklar mışıklar güzel duruyor yani, gayet güzel ama altı buçuk puanla Skoda Octavia'yı uğurluyoruz arkadaşlar. Umarım yeni arabayı beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.